Başkaları da yok. Bak kimler yok biliyor musun meydanda? Hani hafızlık kursunu bitirdiği zaman ordu gibi resmi geçit yapan entarili salıklılar. Nerede onlar? Bir işin ucundan tutamazlar mı? Tutamazlar mı? Soruyorum ya. Nerede onlar? Ancak salağa okunurken mi olacaklar ortada? Hayat kurtarmak yerine öldükten sonra mı ancak meydana çıkacaklar? Ya bunları açıkça konuşmamız lazım artık. Onu konuşma, bunu konuşma yetti ya.
Konuşacağız tabii. Konuşulamayanları konuşuyoruz, sorulamayanları soruyoruz.
Evet. Nerede onlar? Nerede? O ordu gibi geçenler, uygun adım.
Evet.
Nerede onlar?
Evet.
Deprem bölgelerine ulaşmak üzere Mustafa Kemal Paşa'dan yola çıkıyoruz.
Şu an Kayseri'deyiz. Buradan kamyonumuzu göndereceğiz. Şu an Kahramanmaraş merkezdeyiz.
Şu an Adıyaman merkezdeyiz.
Hatay Kırıkhan'dayız.
Şu anda Malatya'daki depremzedelerin yanına gidiyoruz.